Elma sirkesi nasıl yapılır? Eskiden yapılan sirkeler, genellikle köylerde, büyük toprak varillerde yapılırmış. Daha sonra ne olduysa, bu adetlerimizden kopmuşuz. Şehirlere yerleşim ve fabrikasyon sirkelerin üretilmesi. Nasıl olsa hazırı var, düşüncesi, doğal yapılan sirkeyle olan bağlarımızın kopmasına neden olmuş. Sanayinin de sınır tanımayan, her şeyi ucuza imal etme mantığı, bizi sağlığımızdan etmiş. Fabrikalarda içerisine asetik asit eklenerek oluşturulan, berrak sıvıya, sirke, demeye dil varmıyor. Doğal sirkenin, zaten o kadar keskin asiti olmuyor. Lezzetini bilmediğimiz için, o sirke sanarak aldığımız şey, bize güzel geliyor. Hakiki sirkeyi, hem yemeklerde kullanım amaçlı, hem de eski hekimlerin kullandığı gibi, acil durumlar için, herkes evinde bulundurmalı. Eskiden hekimler bile hastalıkları sirke ile tedavi edermiş. Eski tıp kitaplarındaki bilgilere göre, sirke safrayı giderir, yemek iştahını keser, hazmı kolaylaştırır, vücudu zayıflatır, müzmin öksürük ve nefes darlığında faydalıdır. Zehirlenmelere karşı ısıtılarak içilir. Elma sirkesi yapımı. Hepimizin en sık kullandığı ev malzemelerinden birisi şüphesiz elma sirkesidir. Hem beslenme amaçlı hem de evde temizlik amaçlı çok yönlü bir ev yardımcısıdır. Sizler evde kendi uygulayacağınız yöntemlerle kendi zevkinize göre ve tamamen saf elma sirkesi yapabilirsiniz. Ülkemizde organik elma bulmak çok kolay olacağından, yapacağınız sirke organik sirke olacaktır. Evde organik elma sirkesi nasıl yapılır? Elma sirkesi yapımı. Hepimizin en sık kullandığı ev malzemelerinden birisi şüphesiz elma sirkesidir. Hem beslenme amaçlı hem de evde temizlik amaçlı çok yönlü bir ev yardımcısıdır.
Sizler evde kendi uygulayacağınız yöntemlerle kendi zevkinize göre ve tamamen saf elma sirkesi yapabilirsiniz. Ülkemizde organik elma bulmak çok kolay olacağından, yapacağınız sirke organik sirke olacaktır. Organik elma sirkesi tarifi malzemeleri: sekiz dokuz adet doğal elma, iki litre temiz su, iki yemek kaşığı bal, bir tatlı kaşığı tuz, kaya tuzu olursa daha iyi olur. iki litrelik kavanoz veya bir kap. Elmaların sap ve çekirdekleri ayıklanır. Güzelce doğranır ve temiz bir kap içine alınır. Üzerini hafif geçecek kadar su eklenir ve diğer malzemeler konur. Kap üzerine bir tülbent konur ve mümkünse tülbent bağlanır ki böcek ve sinekler girmesin. İlk günler her gün, ileriki haftalarda ise haftada bir karıştırılır. İlk haftadan sonra kavanoz çevresinde küçük sirke sinekleri görmeye başlarsınız, bu normal bir durumdur. Bu tür sirkenin oluşması için en az iki ay süre gerekmektedir. Sirke hazır olunca içerisinde bir tabaka mantar küfü oluşabilir. Bu da normal bir durumdur. Bu tabaka bir maya tabakasıdır. Bu maya tabakasıyla bal kullanmadan diğer yapacağınız elma sirkesini mayalayabilirsiniz. Evde organik elma sirkesi yapımı ile ilgili bilinmesi gerekenler. Sirkeniz ne kadar çok beklerse o kadar kendine özgü ve kaliteli olur. Eğer sirkenizin kalitesini arttırmak isterseniz, on beş yirmi gün sonra karışımı süzüp, oluşan sirke içine iki üç adet nohut, bir parça ekmek, az miktarda kaya tuzu atın ve kavanozun ağzını kapatarak kırk gün bekletin. Daha sonra süzün. Not: Ayrıca, elma sirkesi tarifi ile diğer meyvelerden de aynı yolu izleyerek sirke yapımı mümkün.